Merhabalar, Uğur Ertekin ART MotoAkademi. Bugünkü videoyu öncelikle şu debriyaj kullanımı ile ilgili başlamak istiyorum. Neden dolayı bunu söyledim? Vitesli motor kullananlardan bahsediyorum tabii ki. Yıllardır kullanan ama eğitime gelen birçok sürücüde bile düzeltmek durumunda kalabiliyoruz. Nedir o? Bu debriyajı ilk kalkışta, dikkat ilk kalkışta erken bırakmak. Hayır, bu bir hata. Şu kavrama noktasına geldikten sonra motor yürürken belli bir hıza çıkıncaya kadar yaklaşık bir belki 10 kilometre öyle diyeyim. Sonrasında yavaşça bırakmanız gerekiyor. Yani bunu bir anda değil. Şöyle göstereyim. Şimdi hatayı göstereceğim. Tabii ki vitesi takmam lazım. Yürüyorum ve bıraktım. Stop etti. Yani gazı verdiğinizde gene okey, belki yürüyecek o ara ama bu sefer de şöyle bir hareket oluşacak. Bir daha göstereyim hatayı. Gaz verdim, yürüyorum. Gitti. Sebep erken bırakmak. Ve belki belli bir hıza çıkıyor insanlar gene ama o bırakmayla beraber şöyle bir hareket oluşur. Peki doğrusu ne? Kavrama, kalktım. Hala yarım debriyajdayım. Üstüne çıkıyorum yavaş yavaş ve bıraktım. Bir kez daha. Özellikle kafamı oraya tutayım ki görebilin. Kavrama, yürüdüm. Hala debriyajdayım. Bırakıyorum, bırakıyorum, bırakıyorum. Şimdi bıraktım. Mutlaka o zamanı tanıyın. O zaman göreceksiniz ki çok daha yumuşak bir kalkış yapabiliyorsunuz. Bu önemliydi. Dediğim gibi çok uzun senelerdir kullanan vitesli motor kişilerde bile bu var. Böyle bir yanlış alışkanlık.